Gözetmeksizin belediye başkanlarının belediye bütçesini bu şekilde kullanması doğru mu?
Tabii ki yani haram zehir zıkkım olsun yani. Niye kullanılsın yani? Ama şöyle bir yeni bir ahlaki norm gelişti. Bu dinleyicinin sorusuna şunu söylemek istiyorum. Yeni bir ahlaki durum gelişti. Adama diyorsun ki neden böyle yapıyorsun? Vatandaşın parasını, belediyenin parasını getirip de neden reklama harcıyorsun ve de kendi menfaatin için harcıyorsun, kurultaya harcıyorsun diyorsun. O da rakip de harcıyor. Yani bir adam bir ahlaki normun, ahlaki altyapının oluşması sadece şeye bağlı. Karşı taraf yapıyorsa sen de yapabilirsin.
Kendine mübah görüyor aynı şeyi bu sefer.
Tabii sen de yapabilirsin. Ben sana onu mu sordum? Diyorum ki ben mesela CHP'li belediye, CHP'li milletvekiline neden böyle yapıyorsun diyorum. AK Parti de yapıyor. AK Parti'ye soruyorum neden böyle yapıyorsunuz diye, CHP de yapıyor diyor. Yani yeni bir ahlaki norm. Bu ahlaki normun eskiden bir kaidesi vardı.
Savunmalar çok kötü yani.
Örf, adet, gelenek, din vardı. Bu ahlaki normları belirleyen. Şimdi kime ne sorarsan, dün bakıyorum mesela adam bir tanesi şey yayınladılar. Epstein diye bir şey var ya, bu Amerika'daki pedofiliyle ilgili o yayınlandı.
Evet.
Yani şu andaki kimlerin gittiği falan. Amerika'daki başkanların hemen hemen tamamına yakını pedofili.
Küçük çocuklara karşı cinsel eğilimi olan kişiler yani.
Bakanlar var. Tabii tabii yani ya 5-6 yaşında çocuklarla ilişkiye giren şerefsizler bunlar yani.
Evet.
Diyorsun ki böyle bir şey var diyorsun. Ahlaksızlık, şerefsizlik demiyor adam. Pakistan'a diyor bir video göstermiş. Diyor ki Pakistan'da da böyle yapılıyor diyor. Ya Pakistan'da böyle yapılması, affedersin, bunun şerefsizliğini örter mi? Diyemiyor adam yani. Pakistan'daki de yanlıştır, bu da yanlıştır diyemiyor. Yanlış yanlıştır. Yani pedofiliye kim yelteniyorsa, he diyor ki ne?
Ucu kendine dokundu mu hemen başka tarafa meylettiriyor.
Orada da bu varmış diyor. Bak. Yani mantık bu olabilir mi ya? Ahlaksızlık ahlaksızlıktır, hırsızlık hırsızlıktır. Kim yaparsa gelsin, kim şerefsizlik yaparsa yapsın, bu şerefsizlik şerefsizliktir yani. Bunu kimse başkası da yapıyor diye caiz ve meşru olamaz bu. Yani ya ne alakası var mesela, yayınlandı, çarşaf çarşaf isimler yayınlandı. Daha önce öldürülen bir adam vardı, Epstein diye birisi. Onun adam bütün ilişkiye giren şeyleri, pedofilleri hepsini kayda almış.
Kayıt altında hepsi.
Kayıt altına, video kayıtları falan çıktı ortaya. Bunu söylüyorsun, bir tanesi yazmış bunu, o da altına yazmış. Diyor Afganistan'da da bu var diyor.
Amerika'nın Sedat Peker'i falan <laughs> diyor. Hani mesela Sedat Peker de her şeyi ifşa ediyordu ya burada. Orada da bir ifşa eden bir şey çıkmış yani durumu.
Yani orada yayınlandı, kasetleri falan yayınlandı. Mesela şimdiki Biden'ın da var mesela. Biden'ın resimleri de var.
Yani.
Yani pedofiliyle ilgili ufak bir kız çocuğuna kırbaçla işkence yaparken resimleri, videosu vardı yani.